Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik versin. Herkese bol hayırlı kazançlar arkadaşlar. Bugün ise arkadaşlar birden iki nasıl bulabilirsiniz? Ee, size bunları paylaşacağım. Bunu anlatacağım. Genelde birden iki, sadece birden iki için arkadaşlar. Bir önceki videomda zaten e, skor nasıl bulabileceksiniz en basit ve yüzde yüz e, sistemiyle gösterdim size. Bunla, bu sadece e, yüz tane skor bulma yönteminden bir tanesidir arkadaşlar. Burada e, örnek vereyim, elli tane veya yetmiş beş tane olan birden iki, ikiden bir bulmanın sadece bir tanesidir. E, bu da aynı şekilde yüzde yüz olarak gelir. E, çok nadir gelmeyebilir. Çünkü zaten birden iki, ikiden bir bulmanız imkansız bir şey. E, yani düşünemezsiniz hangi maçın nasıl biteceğini bilmeniz lazım. Emek vermeniz lazım. Ayrıntıları, detayları fark etmeniz gerekir. İki maçtan örnek olarak göstereceğim sizi. Çok basit bir şey aslında arkadaşlar. Bu maçımız yirmi altı orandan birden iki. Ee, bunların maç sonuçlarını e, zaten vermiştim arkadaşlar. Ee, WhatsApp grubuna zaten kasa grubu olarak maç sonu iki olarak verdik ve birden iki biteceğini de biliyorduk ama birden iki olarak vermedik arkadaşlar. Yapmanız gereken olay bakın çok basit. Şimdi arkadaşlar birinci yarı sonucuna geldiniz. Bakın birinci yarı ve ikinci yarı sonucuna geldiniz. Olay tamamen burada bitiyor. Bakın tamamen olay burada bitiyor. İddiadan para kazanacaksınız. Olay tamamen burada bitiyor. Sadece takip edeceksin. Denk geldiği zaman hemen oynayacaksın. Paranızı alacaksınız. Olay budur arkadaşlar. İddiadan para kazanmak çok basit bir şey. Gerçekten çok basit bir şey. E tabi siz örnek vereyim, işiniz vardır, başka bir yerde çalışıyorsunuzdur, iddiaya bakamıyorsunuzdur. E, bedava peşinde koşuyorsunuzdur. E, yüzde sekseni, seksen beşi öyledir arkadaşlar. Para neredeyse herkes oraya gider. Tabii değil mi? Yani niyetleriniz genelde o şekilde. Şimdi arkadaşlar e, bulmak basit. E, geriye kalan bulduktan sonra takımların birbirine gol atması, e, birini ilk yarı yenmesi, ikinci yarı yenilmesidir. Olay bu kadar basit. Zaten iddiayı biliyorsunuz, oynuyorsunuz. Birinci yarı sonucuna gelip ve ikinci yarı sonucuna gelip sadece son iki koda bakıyorsunuz arkadaşlar. Son iki kod. Bakın birden iki yüzde yüz için arkadaşlar. Belki on maçta bir tanesi gelmeyebilir veya iki tanesi gelmeyebilir ama sekizini dokuzunu çok rahat şekilde bulabilirsiniz.
Yapmanız gereken olay son kod, birinci yarının son kodu arkadaşlar. E, son iki kodu, birinci yarının son iki kodu ikinci yarının son iki kodundan yüksekse o maç bilin ki arkadaşlar maç sonu ikidir. Bakın maç sonu ikidir ve birden iki, ikiden iki, sıfırdan iki. Yani maç tamamen maç sonu maç tamamen maç sonu iki, ikidir arkadaşlar. Genelde zaten yüksek oranlar gelir. Aynı bu şekilde. Tabi bizde e, diğer şekilleri de var. Örnek vereyim. E, bugünkü Milan maçı gibi birden iki yetmiş oran gibi arkadaşlar. E, bunlar e, daha fazla bizim kendi özel e, ücretli videolarda anlattığımız için bunları burada yayınlamıyoruz. Gördüğünüz gibi Milan birden iki e, yetmiş oran. Bunu da bulmak mümkün tabi zaten. E, bilgisi olan arkadaşlar e, veya YouTube'da diğer işi yapan arkadaşlar yüksek oran peşinde koşuyorsa bunları yakalayabilir arkadaşlar. Olayımız bu şekilde. E, gün içinde zaten bugün iki tane vardı. Bu şekilde açılmış. Normalde bütün maçlara girdiğinizde arkadaşlar birinci yarının son kodu her zaman düşüktür. Son iki kodu e, ikinci yarı kodundan düşüktür. Eğer ki yüksekse maç bu şekilde birden sıfır, birden sıfır olmaz arkadaşlar. Genelde burası altmış oran gördüğünüz gibi. Ama e, bu kupa maçı olduğu için kupa maçlarında her zaman ne olacağı belli olmaz. E, istediğiniz kadar şike veya başka bir şeyiniz olsun fark etmez. Kupa maçları belirsizdir arkadaşlar. E, genelde hiç beklenmedik olaylar olur. Bu maçımızda bugün birden iki bekliyorduk altmış orandan ama birden sıfırda kaldı. Zaten goller erken geldi arkadaşlar. yirmi dört elli iki ve başka gol olmadı. Bunun yanı sıra zaten arkadaşlar videolarımda söylüyorum hani ücretli kuponlar, WhatsApp grupları vesaire vesaire. Mesela bugün de söyledim skor kod şikesini paylaşmadan önce arkadaşlar. Bazılarınız yazıyor. Yani biliyorsun niye kendin oynamıyorsun, niye ücretli veriyorsun, kendin kazanıyorsun, niye bedava vermiyorsun? Arkadaşlar kimse kimseye bedava bir şey vermez. Siz hiçbiriniz çalıştığınız yerde zaten bedavaya çalışmıyorsunuz. Affedersiniz sağda solda dolandırılıp da e, sizi sikmişler yani paranızı almışlar, sizi kandırmışlar, dolandırmışlar. O şekilde bana gelmeyin. Herkes aynı bir şey değil. Şu ön yargıyı bir kenara bırakın. Belki o zaman gerçekten iddia, iddiadan para kazanabilirsiniz. Mesela gelin bugün gidelim. Ben size YouTube kanalımda arkadaşlar yedi saat önce paylaştığım videoda dedim ki bugün üç adet skorum var. Bir tane altı sıfır, bir tane üç sıfır, bir tane dört sıfır dedim. E, maçımın bir tanesi ertelendi.
Diğeri üç sıfır ve altı sıfır geldi. Ben bunları maç başlamadan yedi saat önceden söylüyorsam, biliyorsam demek ki ben bu işi bilirim. Ha, müneccim misin diye yazan var. Müneccim değilim. Topu ben de oynamam. E, maçı ben yönetmem. Maçları ben ayarlamam. Sizin paranızı almak için, sizi batırmak için iddia siteleriyle anlaşmam etmem. Ben kendim yani bulması basit bir şey. Yani bırakın altı sıfır üç sıfır skoru biliyorsam onu oynayacağımı iki buçuk üstün garanti on bin lira basarım alırım yani arkadaşlar. on bin liranız olmasa bile her gün yüz lira basarak aylık yüz bin iki yüz bin alabilirsiniz. Bakın videoda yedi saat önce söyledim. Skorlara bakalım. Birazdan da bültene girip bakacağız bakalım e, iddia işleri nasıl gidiyor, nasıl bulunuyor, nasıl para kazanılıyor görün, öğrenin.
E, skorlarım mevcut. Skorlarım güzeldir. E, altı sıfır, üç sıfır ve dört sıfırlık bugün üç tane skor maçımız var. Almak isteyen arkadaşlar iletişime geçip alabilir. E,
Evet arkadaş, burada size bahsettim. Şimdi bültene gidelim. Bültende bugün skoru açık, yani skoru açılmış ve üç sıfır, altı sıfır ve dört sıfır size üç adet maç söyledim. İlk maç saatinde söyledim. Maç dedim. İlk maçımız saat sekizde başlıyor. Adanaspor üç sıfır, Fiorentina altı sıfır ve maçımızın bir tanesi ertelendi arkadaşlar. Ertelenen maçımız da Burnley maçıdır arkadaşlar. Bunun da dört sıfırlık skoru vardı. E, bunu da söyleyebiliriz. Çünkü maç ertelendiği için e, zaten skoru tekrardan değişecek. Onu da haberiniz olsun. Bütün ertelenen maçların skorları ikinci maçta arkadaşlar her zaman değişir. O yüzden burada rahatlıkla dört sıfır e, skor vardı. O da ertelendi arkadaşlar. Onun yanı sıra zaten ben bugün gelip de diyorsam bültende altı sıfırlık bir skor var. Hani altı sıfırı geçin arkadaşlar veya üç sıfırı geçin. E, golünü söylemiyoruz size. Bugün bültende altı gol bir tane maç bitecek demiyoruz. Direkt skorunu söylüyor. altı sıfır. Bugün bültende baktığınızda toplam skoru açılmış on tane ya maç vardır ya yoktur arkadaşlar. on tane ya var ya yok. Yani bunları bilebiliyorsak demek ki biz emek veriyoruz. Emeğin karşılığında almak zorundayız. Yani kimse kusura bakmasın. İster gariban olun, ister zengin olun, ister başka bir şey olun arkadaşlar. Bu fark etmez. Onun yanı sıra arkadaşlar yarın ayın on sekizi saat şu an iki kırk. Ee, yine aynı şekilde yarın için toplam üç adet skorum var.
Haberiniz olsun. Ee, kuponlar hazır. Kasa kuponları var. yirmi beş kasa kuponları arkadaşlar, ücretli kasa kuponları on oran ile elli oran arasıdır. Yarınki kasa kuponu toplam yirmi beş oran civarında. Tabi bu sadece bir, bir adet kasa kuponu arkadaşlar. Yarına yaklaşık bir on tane çıkar. Çok rahat bir şekilde. Haberiniz olsun. Yarın içinde tekrardan skorlarım var. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Yarın içinde arkadaşlar yine tekrar söylüyorum. altı gollü bitecek yine maçım vardır. En güzel para o zaten. Onlardan dönüyor arkadaşlar. Onun yerine sıra iki adet de ayrıyetten vardır. Yarın toplam üç adet skoru belli maçımız vardır. Onun yanı sıra arkadaşlar birden iki, ikiden bir bitecek maçlar var yarın için, haberiniz olsun. Kendiniz de bulabilirsiniz. Geriye dönüp diğer videolarımıza baktığınızda birden ikiye veya diğer bahis şikelerine uyan maçlar varsa seçip siz de kendi durumunuza göre oynayıp bahis alıp siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Onun yanı sıra arkadaşlar bizde her gün skor oluyor. Bizde sadece maç olsun yeter arkadaşlar. Bültende beş tane maç olsun. iki tanesinin skorunu, beş tanesinin de en basit alt üst var yok gibi bahsini bulabiliriz. Hiçbir şekilde boş geçmiyoruz. Bizim amacımız arkadaşlar şu şekilde gelen oluyor. Genelde e, biz yüksekten gidiyoruz arkadaşlar. Yüksek derken yani ilk yarı maç sonucu, skor, e, onun gibi arkadaşlar. Yoksa bir elli, iki elli, üç yani o, o derece kasa kuponları çok basit yani arkadaşlar. E, bulması çok basit bir şey. Onu zaten kendiniz de yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu tarz bilgi, bilgi videolarına haberdar olmak için bildirimleri açtığınız takdirde anında size bildirim olarak gelir. Siz de izleyip faydalanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de kendiniz beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.